Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mobil PUBG oynayacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Hadi başlayalım. Okulu lootladık. Scar'ımız, 3x'li minimiz var. Şurada bir adam mı gördüm ben bir? Yanlış anladım. Ne yapıyorsun lan manyak? Benzin durumu nasıl? Güzel. Adam yere yatmış mal gibi duruyor ya. Oho, geliyorum. Uhu. O karı almaya geliyorum. O karı senden alacağımı biliyorsun değil mi? Bak orada. Bir kişi sıktı. 4 kişi de olabilirler. Hadi gidelim. Motoru var. Dedim sana. O karı senden alacağım dedim. Sen niye öyle bir şey yapıyorsun? Utanmıyorsun. Sen utanmıyorsun. Sen bir kişiye oradan sen bize ne demek utanmıyorsun. Sumon var mı bu arada benim ya? Yok. Çok iyi. Şuradan bakıyordum. Vurdum bir tane ama biri altında yüzüyor ya. Bir geri çekileyim. Hı. Şuradan 6x alayım. Ay 6x attım lan.
Şurada biri vardı. Arada mı kaldım? Arada kalmak istemiyorum lütfen. Hemen şurada biri vardı. Şu birini halletmem gerekiyor. Ama bakmıyor ki. Çingene usulü oynuyor. Buna da var ya, miniye dua etsin ya. Sonunda ya. Şimdi sağdaki koş arkadaşını kaldırmaya. Hadi bakayım. Altımdaki <laughs> yüzüyor hala. Şimdi siz ne yapıyorsunuz arkamda? Ne alemdesiniz? Bir alemde değilsiniz. Şuradan ben bir KRT almam lazım. Güzel. Sen kal. Seni at. Seni at. Sen kal. 416 vardı şunda. Okey. Ne oldu şimdi? Sağdaki hiç çıkmadı. Bana kill de gelmedi. Çok kötü oldu bu ya. Sıktım mı inleteceksin aslan parçası. Hadi bir daha. Hadi koçuma. Hadi bak. Göster babana. Hoppa. Sen de gir içeri. Nasıl yemedim ben? Şimdi öleceksin. Bak, şimdi bayılacak bu arkadaş. Aboneler için. Araplar. Şu altındakini halletmek isterdim ama maalesef halledemiyoruz. Arkamdaki hala arkamda mı lan yoksa?
Bu adamı kaldırdılar mı? Bana kill gelmedi ama. Altım hala yüzüyor. Şu Araplara bir şov yapalım mı? Ne diyorsunuz? Ama yok. Ama yok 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 yok. Şimdi şuradan çıkacak. Yukarıya mı çıktım lan yoksa? Yok. Tamam, bunlar oraya gitti. Diyor ki şimdi mecbur gelecek. Geleceğim. Altımda mı ayak sesi var? Ayak izini ben gördüm. Altımda hala. Dur lan. Sen nereden çıkıyorsun Pikachu? Aa, şaka gibi ya. Yerin altından çıktı, gördünüz mü? M24 severiz. Yani kabul etmek lazım. Yanlışlıkla düştüm. Arabam yukarıda kaldı ya. Şimdi sıra geldi yukarıdaki şahsi muhteremlere. Bunlar benim demin karşıda baydıklarımdı. Yani köprünün karşısında baydıklarımdı. Şurada benim motorum vardı. En kötü ihtimal bunları burada hallederim. Bunlar iki kişiydiler galiba. Evet. Oğlum. Sizin takım arkadaşınız mı? Ben niye 3 sprey atmadım ki oraya ya?
Şu tarafa doğru gitmişti. He he. Ya he he. Ya he he. Bir daha atsana. Koçum beni. Öğreteyim mi size bomba nasıl atılır? Siz şimdi bu çocuğu niye kurtardınız? Ben ne güzel onu vuracaktım. Sen nereden sıkıyorsun? Gördüm seni. Üç kaskına dua et. 3 kaskına dua et sen. Bunun kankaları nerede lan? 3 kişiler. İlginç. Gördüm seni. Tekmiş bu. Yani 3 kaska da belli bir yere kadar dua edilir kardeş. Böyle bir şey yok. Evet. Alan kapan artık. Teşekkür ederim. Ve diğer kalan 2 kişi. Neredesiniz? Ben sizi arıyorum, bulamıyorum. Neredesiniz? Acaba 2 kişiler mi? Bir de o var. Leylim ley. Yani birebir de kalmış olabiliriz. Oyunu bu kadar temizledikten sonra büyük ihtimal birebirdir çünkü kimseden ses çıkmıyor. 3 kalsın ya, sprey atarım belki 3'le. Yani atmam gerekir. Gördüm seni. Gördüm seni. Şuradan bir yerden bakmıştım. Nine.
<laughs> Ohoho, yorulduk be. Güzel bindi. Elimize sağlık diyelim. Bu videoyu izlediğiniz için, bu zamana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz kanala abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız. İzleyip de abone olmayanlar için de söylüyorum bunu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.